Dilşah Aslan Bey'in geleceğinin iddiaları var. Ama bu iddialar ne kadar doğru? Gelin sizlerle bunu tartışalım. Öncelik olarak videoya başlamadan önce bizlere destekleriniz için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Dilşah Aslan Bey senaryosu şu an için bitmiş değil. Dilşah Aslan Bey'in konusu birinci bölümden bu bölüme kadar sürdü. Gizemini her zaman korudu ve korumaya da devam ediyor. Daha bilmediğimiz neler var neler. Ki Dilşah Aslan Bey'in yaşadığını iddia edenler de var. Dilşah Aslan Bey'in gelme ihtimali çok ama çok düşük. Eğer ki reytingler oldukça düşerse senarist ancak çaresiz bir duruma düştüğü zaman o şekilde Dilşah Aslan Bey'i e, senaryo dahil edip ters köşe yapar, Miran'ın annesi senaryoya getirilir. Ve gelmesi de aynı zamanda çok saçma bir şey. Şimdi neden saçma olacağından bahsedecek olursak, Miran'ın anneannesinin Dilşah'ın öldüğünü söylemesinden o kadar Dilşah üzerine yazılan senaryolar boşa gidecek resmen. Yani boş olacak. O yüzden şu anki resme bakacak olursak Dilşah Aslan Bey gelmeyecek dostlarım. Eğer ki Dilşah Aslan Bey gelirse zaten bütün gerçeklerin ortaya çıkacağını da biliyoruz. Ama gerçekler bu şekilde Dilşah, Dilşah Aslan Bey'in gelmesiyle ortaya çıkmayacak. Miran arayıp kendi gerçeklerini kendi bulacak. Yani Dilşah'ın gelmesi büyük ses getirir diziye. Bunu biliyorum ama e, gelmesi demek dizinin ömründen on bölüm almak demek. Şöyle düşünün. Dilşah Aslan Bey geldiği zaman susmayacak. Tüm gerçekleri bir bir Miran'a zaman geçtikçe anlatacak. Miran babaannesinin yaptıklarını duyunca kaldıramayıp kafayı yiyecek. Ama bir de şu yönden bakın, Dilşah Aslan Bey gelmeden zaten kadın öldü şu an ki gelmeyecek de. Dilşah Aslan Bey gelmeyecek. Senaryoda bu şekil senaryo gelmeden ilerleyecek. Miran kendi gerçeklerini Reyyan'ı Reyyan ile birlikte, Reyyan'ın yardımı ile birlikte öğrenecek ve tüm olaylar bu şekilde çözülecek. Dilşah olayında bu şekilde kapattık dostlarım. Dizi sezon finalini erken mi verecek? Bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi şu an için büyük şehirlerin hepsi iki gün sokağa çıkma yasağı uygulandı. Hepsine. Durumlar çok ama çok ciddi. Dizinin ne zaman başlayacağı ile ilgili hiçbir kanal, hiçbir kaynak sayfası gerçek veya kesin bilgi veremez. Virüs ne zaman biterse dizi o zaman başlar. Yani kim ne diyorsa buna inanmayın. Dizi şu gün başlayacak, şöyle olacak diyenlere inanmayın. Ben sizlere kesin bir şey söylemem ama tahminim ve araştırmalarım sonucunda dizi ne zaman çıkabilir bunlardan ve bölüm içi analizimizi de gerçekleştireceğiz.
Virüs hepimizi etkiledi dostlar. Mahvetti ırzı kırık. Şu an için dizi setinin çekimlere başlaması imkansız ötesi bir durum. Virüs bitmeden hiçbir dizi çekime başlayamaz. Tüm diziler zaten duraklatıldı. Bu nedenle virüs ne zaman biter o zaman dizi başlar anlamına geliyor. Virüs peki ne zaman biter? Hiç sormadım vallahi, bir sormak lazım. Virüs bu gidişle bitmez sayın kardeşim. Bizim milletimiz bu şekilde olduğu sürece bu virüs her yere yayılır. Evden çıkma kurallarına uyulmadığı zaman iki gün yasak ilan edildi diye marketlere doluşan, gidip kalabalık bir ortam oluşturursak kalabalık ortamdan uzak durun denilmesine rağmen bu şekilde kalabalık bir ortam oluşturuluyor ise bu virüsün bitmesi, önlenmesi uzun sürecek. Belki bir ay, belki üç ay. Marketlerde ekmek sırasında birbirine girip kavga eden bir ülkeyiz. Kavga eden, birbirimizi anlamaz hale gelen bir insan olduğumuz sürece bu virüs yayılmaya devam edecek. Lütfen kardeşlerim evde kalın, Allah korusun ki virüs kaptığınız takdirde virüsün sizi bitirdiğini görünce pişman olacağınızdan emin olabilirsiniz. Emin olun. Virüsün tek çaresi var. Yani virüsün kapmamanız için virüsün tek çaresi yakalanmamak yani. Evet, Hercai muhtemel olarak bir ay ile üç ay arasında e, yani bu süre içinde e, tekrardan yayınlanacak ama o süre içinde dizi iki üç bölüm yayınlayıp final, sezon finali yapacak. Tekrardan kısa bir süre içinde üç dört haftalık bir e, aradan sonra tekrardan başlayacak. Diziye tekrardan bir ay daha ara verirler, bunu unutmayalım ve yeniden başlayacak. Yani eskisi gibi üç ay dizinin çıkmasını beklemeyeceğiz, yeni sezonu hemen başlayacaklar. L. Dilşah Aslan Bey senaryosu normalde gelmeyecek. Yani Dilşah Aslan Bey gerçekten öldü. Bundan on bölüm öncesinde analizlerde Dilşah Aslan Bey'in geleceğini söylemiştim. Evet, ama bize gelen kaynaklar doğrultusunda Dilşah Aslan Bey'in daha derin senaryosuna girileceğinin bilgisine ulaştık. Ve bugün yaptığımız tüm analizlerde farklı konular işlenecek. Reyyan'ın babasından bahsedecek olursak şu an için korona nedeniyle diziler iki ay ekranda olmayacak. Ve bu şu anlama geliyor. Hercai çok hızlı gelişecek dostlarım. Reyyan'ın babasından tutun Dilşah Aslan Bey'in sırlarına kadar hızlı bir senaryo yazılacak. Öğrenemediğimiz veya beklediğimiz olayları bir anda öğreneceğiz. İki bölüm içinde çok hızlı gelişmeler olacak, e, gerçekleşecek. Peki herkesin merak ettiği şu soru: dizi ne zaman başlayacak? Şu an için dizi şu tarihte başlayacak diyenler yalanın daniskasını uyduruyor demektir.
Dizinin net bir tarihi yok. Dizi iki hafta sonra da çıkabilir, üç ay sonra da çıkabilir. Virüs ne zaman biterse dizi o zaman çıkacak. Yani kesin bir tarih yok. Virüsün dili yok ki sorsak ne zaman biteceksin diye. Şu an için hiçbir kesinlik verilemez ama tahminen konuşulabilir. Virüsün ne zaman biteceğini şu an için tahmin edecek olursak ki tahmin edilemez bu. Durum ortada biliyorsunuz dostlarım. Virüsün ne zaman biteceği de zaten kesin değil. Tahmin edilemez bir şekilde. Durum dediğim gibi ortada. Öncelikle dizinin izleme oranı yani reytinglerin çok iyi olduğunu göz önüne alalım. Ve dizide daha işlenecek çok konuların olduğunu da unutmayalım. Tabi sizlere kesin ve net bir şey söyleyemem. Tahminlerimize göre şu anda dizinin final yapma olasılığı çok düşük. Dediğimiz gibi işlenecek konular daha çok var. Ama sezon finalinde daha önce asla görmediğimizi göreceğimizi söyleyebilirim. Miran babaannesi tarafından kaçırılacak ve vurulacak. Miran'ı vuranın kim olduğu belli olmayacak. Sonra uzunca bir süre, yani en az yeni sezon girdiği zaman beş bölüm falan Miran'ı kimin vurduğu konusu işlenecek. Zamanında Hazar Bey'i iten kişi kim diye e, bir üç bölüm falan onu izlemiştik. Miran'ı vuran kişi önemli değil. Bizim için burada Miran'ı vurduran kişinin kim olduğu önemli. Onu yaptıran kişi de babaannesi Şeytan Azize. Şeytan Azize'nin Miran'ın tüm gerçekleri öğrenmesini önlemek için Miran'ı vurduracak ve aynı zamanda yüksek ihtimalle maalesef Hazar Şadoğlu'nu sezon finalinde kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Diziden ayrılacak gibi duruyor. Bu kesin ve net bir şey değil. Yanlış anlaşılmasın. Net kaynak olduğu zaman zaten sizlere kesinlikle gerçekleşecek diye belirtiyorum. Hazar Şadoğlu'nun sezon finali bölümünde ölmesi yüksek ihtimal. Ve aynı zamanda Hazar'ı da Şeytan Azize öldürecek. Şimdi sezon bitince, yani sezon finalinde Miran vurulunca hepimiz acaba öldü mü diyeceğiz. Ama Miran yeni sezonda karşımıza sapasağlam bir şekilde çıkacak. Daha güçlü ve gerçekleri öğrenip yeni yola giren bir kişi olarak karşımıza gelecek. İşte üçüncü sezonda o zaman dizi final olacak dostlarım. Yani dizinin ömrü üç sezondur. Araştırmalarımız ardından bugün dört tane farklı analizler ile karşınıza geldim. Hepsinde Hercai analizi yaptım. Bunların hepsi teker teker farklı konularla işlenmiş analizlerdi. Kartlardan ulaşabilirsiniz veya kanaldan bu analizlere ulaşabilirsiniz. Azize'nin oyunları bitmek bilmeyecek. Miran'ın gerçekleri öğrenmemesi için her zaman engellemeye çalışacak. Eğer ki Miran gerçekleri öğrenirse babaannesinin bittiğinin resmidir. Şimdi Miran nefret ettiği Şadoğullarına gerçekleri öğrendiği zaman daha yakın olacak. Şadoğullarıyla Miran dost olacak.
Miran suçsuz insanların günahını aldığı için özür bile dileyecek Şadoğullarından. Şimdilik analizimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlarım. Diğer analizimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.